Herkese merhaba. Bugün semizotu turşusu yaptık. İkinci deneyişimiz. Şöyle bir güzelliği var. Üç günde hazır oluyor yemek için. Ee, son derece de lezzetli ve şifalı. Önce semizotlarını aldım. Yerli semizotu aldım. Çünkü e, sera semizotları biraz daha su oranı yüksek olduğu için sirkede çabuk eriyor. E, parmak, küçük parmak uzunluğunda doğradım ben. Siz nasıl isterseniz o şekilde doğrayabilirsiniz. Yemesi bu şekilde de kolay oluyor. E, dilediğiniz kadar, sevdiğiniz kadar sarımsak. E, içine bir tatlı kaşığından bir miktar daha az olabilir. bir litre için konuşuyorum. E, limon tuzu, e, bir dolu e, yemek kaşığı kaya tuzu iyotsuz olacak. Onu da bir miktar belki azaltabilirsiniz tansiyon hastalığınız varsa. Ve bir litre için iki tane kadar kesme şeker ve bir çay bardağı dolu olmasa iyi olur. Ee, üzüm sirkesi kullandım ama aldığım tarifte elma sirkesiyle yapmışlardı. Ben genelde üzüm sirkesi tercih ediyorum. Üzerine sıcak su dökmedim solmasın diye. Üzerine çeşme suyu da koymadım. Hazır suyla tamamladıktan sonra kapaklarını kapattım. Bir, bir miktar ters çevirdim vakumlansın diye. Ee, kapaklarım da hiç kullanılmamış bu arada. Buna da dikkat edelim. Ee, ve üç gün sonra, bir önceki yaptığımı üç gün sonra yemeye başladık. Ve gerçekten çok lezzetli ve şifalı bir e, salata mı dersiniz, turşu mu dersiniz bilmiyorum ama çok lezzetli. Herkese tavsiye ediyoruz. Yapanlara afiyet olsun.